Güvenen. Mikrofon var mı?
Var var. Oda kartın var mı?
Oda kartı var da dur bir dakika, bir istatistiklerine bakacağım önce.
Hı.
Ana.
Ben seninkine bakayım.
Bu ne lan? Bu ne lan?
Oğlum a- ambarda deler geçerim oğlum seni. Affetmem ben seni. Sen bakma kardeşim şimdi. Kaç maç atmışım sen ona bak.
yedi maç açmışsın. Sıfır leş.
Oyunu oynamadım ki ben amına koyayım.
Olsun.
Sen bootcamp atla bakayım kaç leş yapacaksın. yedi maçta kaç leş yapacaksın çok merak ediyorum.
Benim mi? Ben bootcamp'e atlıyorum.
Aynen.
kırk elli leşle çıkıyorum. Bazen altmışı görüyorum biliyor musun?
Yok lan hepsini sen alıyordursun ama yüz leşle çıkıyordur.
Bir kere öyle olacaktı takımla ama olmamıştı. Ama sana bakıyorum harbiden <laughs> harbiden bottan bir farkı yok.
Oradan da oradan da Miramar'a geliyor. Oğlum ambarda konuş ambarda.
Tamam, birazdan ambarda da konuşacağız.
T D M, T D M'le şey çok farklı bir şey.
Şimdi ben meydan... Yo, hiç alakası yok.
Oğlum Ersin Yekin'le çık bakayım alıyor mu almıyor mu?
O mu? O, o onu bilemem. Onu da alırım. O ekibini ekibi geçse ekibini de geçerim.
Alırsın zaten lan Ersin Yekin'e ambar oynamayın mı diyor.
Ben işte ben herkes alırım.
Adam
Ben herkes alırım. İstersen istersen arkadaşlarını çağır gelsin, üç kişi gelsinler.
başını alırsın.
Yani üç kişi gelin, ben tek olayım yani. Şu istatistiklere şuna bak lan, iki iki on dört K D'si var. Bu ne lan?
Ya kur eline vereyim gel hesabına da girerim.
<laughs>
Aç videoyu aç videoyu.
Niye videoyu açayım? Videoyu niye açayım ki?
Vermezsem atarsın. TikTok'a miktoka atarsın bir yere.
Yo. Yo ben ne yapayım TikTok miktokçu, ben ne yapayım, TikTokçu değilim. Ama bak emin sen bak fazla kendine güvenme derim sana yani. Harbiden şimdi bakıyorum ortalama kritik yer. <laughs> Şuna bak lan. yedi maç atmış sıfır galibiyet. Sen harbi beni alacağını düşünüyor musun?
Böyle botlar artık yapıyor ya, çok hoşuma gidiyor. Maç sonu kaçıyorlar. Arkadaşlıktan falan sürüyorlar.
Peki sen kaçacağı ya o o bende olmaz. O sende olur.
Ya aynen öyle aynen. Oyun sonu konuşuruz bunları.
Ha ya kaçarsan?
Ben kaçmayacağım zaten yenice yeneceğim belli.
Geto sen ne diyorsun kanka?
Şey olsun madem böyle iddialı arkadaş kaybedince özür dilesin bir. Büyüksün desin.
Tamam sıkıntı yok bende. Sıkıntı yok.
Tamam.
Ha.
Uygun.
Kaybeden o arkadaşın dediğindesin.
Tamam ama kaçan? Ama cidden ya şöyle söyleyeyim.
Kaçan orospu çocuğudur.
Ya yanlış anlama ama kusuruma bakma da harbiden konuşma tarzın olsun falan hepsi aynı senin bot olduğun yani oyunculuğunla belli ediyor biliyor musun?
Senin görüşün o.
Ha. İyi hadi gel bakalım. Şöyle bir fark vereyim de git.
Tamam ben ben kurayım bakayım.
Arkadaşı ekle.
İsteğimi kabul et.
Ekle beni.
Kabul et arkadaşı da bir şöyle bir ezeyim. Kanka ban, hesabın ban yiyebilir diyeyim sana yani <laughs> bottan ekleyince ban yeniliyordu.
Heh.
<laughs>
<laughs> Çocuk işi. Dur bakalım ne olacak. Yani adam maç oynamıyor zaten. T D M oyuncusu olabilir. Buna bir şey diyemem. Yenebilir. Benimki video amaçlı işte böyle e, eğlence amaçlı çekiyorum.
The blue team has scored for the first time!
Güzel, devam. Cam bas, cam bas.
Clear!
Lan.
Reloading!
Reis yapma be.
Enemy down! Cover me!
<laughs>
Expired!
Kral arkandayım kral.
Reloading!
Seviliyorsun. Oo.
Nice shot! Cover me!
Güzel.
Reloading!
Ah, yapamadım. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz
Target down!
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Cover me!
Seviliyorsunuz.
Clear!
Lan var ya. Bak. Kardeşim yemin ederim var ya. Gelirsen adam akıllı tebrik edersin ya da şey yaparsın. Bilmiyorum ama.
Target down!
Ama şu maçın sonuna kadar bekle, çıkma.
No mercy!
Sonunu çok merak ediyorum ya.
Killing Spree for the blue team!
Oo, çok sağlam sıktı. Güzel.
Target down!
Güzel.
Cover me!
Kankam eğilme. Eğilme hareketini bana kalırsa yapma. Oo bak çok koşacak. Güzel.
Enemy down!
Kankam hiç eğimin yok be. Vallahi hiç eğimin yok.
Target down!
Hile falan olduğumu düşünebilir. Gerçekten hile olduğumu falan düşünebilir.
Reloading!
Çünkü ses kastığım için, adam çıkmadan vurduğum için ondan dolayı
Kill!
hile olduğumu düşünebilir. Ama büyük ihtimalle sende görme var diyecek.
Dead!
Biraz A K M oynayacağım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ah. Ya ben jiroskop olmadan oynayamıyorum ya. Normal elimle çevirdim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
O şekilde oynayamıyorum.
Nice shot! Cover me!
Çok iyi. Arkadaşlar aynı demin böyle birini bir daha çağırmıştık, tamam mı? Ne oldu biliyor musunuz?
Clear!
Aynı böyle oyuna çağırdım. Maça girdik, oynadık. yirmi beş yirmi fark açtım çocuğa, tamam mı? Çocuk en son ne yaptı biliyor musunuz? Maçtan çıktı, küfür etti gitti. Onun için videoya çekemedik.
Nice shot! The blue team is in the lead.
Eline sağlık reis. Güzel la.
Killing spree for the blue team!
Çocuk en azından harbi harbi delikanlı gibi oynayacak, gidecek büyük ihtimalle.
Cover me!
Diğerleri gibi oynamayacak herhalde.
Target down! Reloading!
Diğerleri geliyor. E, baktı farkı bir açtım, hemen oyundan kaçıp gidiyorlar. Yalnız o değil de benim mermim bitti ya.
Killed!
Blue team victory!
Oyundan çıktı, kaçma. Ya vallahi kaçma. Şu video, şu video çekelim. Gerçekten bak buraya kadar gelmiş. Gel be kardeşim. Dur, istek atmıştı en son.
Vay be. Vallahi kaçacağını düşündüm biliyor musun?
Lan yok, kaçsan zaten kazandın, ona bir şey demiyorum da.
Ne ol?
Kaçsam buraya gelmezdim yani.
Eyvallah. O yandan harbi kralsın ama botsun.
Ya bak bir şey diyeceğim.
Evet.
Sen güzel oynuyorsun eyvallah da. Gerçekten adam gibi dürüst ol bak. V P N var mı yok mu?
Bir bitmediniz.
Reis. Geto. Getto. Kardeşim hakkını helal et.
Heh.
O lafları kullandığım için ben videodayım. Ee, bir sıkıntı olur mu?
V P N var mı yok mu?
Kanka vid e, videoda kendini de izlersin.
Yok, sıkıntı yok, video falan değil.
Öyle bir şey yok kesinlikle. iPad'den oynuyorum.
İzlerim. Sıkıntı yok.
Ee,
İzlerim.
e, hakkını helal et reis. E, vallahi reis şöyle söyleyeyim ben sana. E, şimdi birkaç kişiyi de çağırdık biliyor musun? Yani sabahtan beri deniyoruz. Geliyorlar, kuruyoruz odayı, kaçıyorlar biliyor musun? Harbi kral adamsın.
Yo, eline koluna sağlık. Bayağı güzel oynuyorsun da. Vallahi çözemedim ya. Full.
E, kanka.
Belki de dediğin gibi doksan F- doksan F P S oynuyorsam ben doğru
Kanka
E, yok reis, doksan F P S kaldırıldı tabletlerden falan.
ediyordurum gibi gözüküyordur.
Hem iPad mini beşte oynadığım için onda doksan F P S yok. Ee, şöyle söyleyeyim, cihaz farkı da var. Şimdi şöyle söyleyeyim, güzel oynuyorsundur eyvallah da şimdi cihaz farkı da var, onu da söyleyeyim. Ee, eline sağlık yani, eyvallah, ne küfür ettin, doğru düzgün doğru düzgün geldin, konuştun, attın, yenildin, yenildiğin şekilde çıktın, eyvallah dedin.
Eyvallah, sen de eline sağlık.
Eyvallah kralsın, hakkını da helal et o laflar için.
Helal olsun, sen de helal et.
Ee, videoyu kanka paylaşayım mı?
YouTube'dan bakarsın kanka. V P N falan yok yani.
Paylaşma dersen paylaşmam. Şu an kayıttayım, kaydı durdururum. Eğer ki bir sıkıntı olacaksa zaten açıklıyorum.
Ya eğer eğer yani güzel bir video olduysa senin için de sıkıntı yoksa sıkıntı yok yani, benim sıkıntı yok.
Kanka benim için yani şöyle söyleyeyim. Ben kendimi öven oyunda falan şimdi birazdan evet övdüm ama şimdi videonun amacı kanka, tamam mı? Ee, şöyle söyleyeyim.
Yok yok, sıkıntı yok.
Kendimi övme amaçlı da demiyorum. Şöyle hani ya yendim atacağım falan değil. Yani bizim video konsept böyle biliyor musun? Bu üçüncü konsept de üç kere üçüncü oldu bu çekeli.
Doğru, doğrudur.
Ondan dolayı yani senin de sıkıntı yoksa bizde sıkıntı yok reis. Yorumlarda da kötü yorumlar almazsın yani.
Yok yok, sıkıntı yok, paylaşabilirsin yani.
Tamam, ben seni
Yenildim.
ekledim ben seni reis, tamam mı? İstek atmışsın sen zaten.
Eyvallah.
Neyse ben senin de hadi Allah'a emanetsin, görüşmek üzere.
Eline koluna sağlık tekrardan. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz. Sen kralsın var ya, sen adamın dibisin. Ee, neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için de yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.